Sosyal medyada herkesin paylaştığı çok güzel dediği Netflix dizisi olan Bir Başkadır'ı izlemeye başladığımda dedim ki herhalde beğenenlerin hısımları falan dizi setinde çalışıyor da o yüzden abartıyorlar. Çünkü abartıldığı kadar farklı görmem gereken bir olayla ya da karakterle karşılaşmadım dizide. Hatta neredeyse karakterlerin hepsini tanıyor gibiydim. Sonra dedim ki bir dakika lan, mevzu da tam olarak burası ya zaten. Bir başka falan değil.
Hadi be Allah. Kalk kızım. Oynayak acık kalk. Yenge.
Bir defa dizide beğendiğim, dikkatimi çeken güzel şeyler ve beğenmediğim, rahatsız eden birkaç şeyi hızlıca anlatıp asıl mevzuya geleceğim. Türkiye'nin resmi denilen Bir Başkadır dizisindeki karakterlerin psikoanalizine. Dizide türbanlı, Kürt, eşcinsel, fakir, zengin, deli, akıllı, Türkiye'de açılımı yapılmış her şey var yani. Daha da güzeli zıt kutupları anlatıyor ama bunları hangi kutbun gözüne sokuyor? Total seyircinin olduğu kutbun gözüne sokacak değil ya.
Total ne oluyor?
Total seyirci işte. Anadolu, gecekondu, o tarz.
Tabii ki de Netflix üyeliği olan elit izleyicinin bulunduğu kutbun gözüne sokacak. İşte o elit izleyici de
Abi tabii ya, biz buyuz farklı desenler, türbanlısıyla, türbansızıyla, homoseksüeliyle, heterosuyla, delisiyle, akıllısıyla, dindarıyla, dinsiziyle.
diyor. E, total seyirci izlese hocanın kızı başını açtı gördün mü? Diyecek. E, onun için tek ilgisini çeken şey bu çünkü. Adam zaten bu hayatı yaşıyor. İzlese ne olur, izlemese ne olur. İşte bu ikiyüzlülüğü aradan çıkarıp elit bir Netflix izleyicisi olarak bir başkadır dizi analizi yapmak boynumun borcudur. Hadi başlayalım. Dizideki oyunculuklar, kamera açıları, kullanılan renkler benim çok hoşuma gitti. Eski Türk filmlerini anımsattı. Zaten yazan ve yöneten Berkun Oya da gelenekseli ve çağdaşı zıt kutuplar olarak sunmuş dizide. Ama katlanamadığım bir şey var ki o da uzun sessiz bakışmalar. Hem de her cümle sonrası. Yürüyeni izledik kırk saat, ayakkabı giyeni izledik yüz saat. Neyse, bu fazla kişisel görüş olduğu için yönetmenin tekniğidir diyerek geçelim. Bunların haricinde gözüm kötü karakteri aradı açıkçası. Yani bu bir Türk dizisi ise mutlaka bir karakter kötüdür dedim. Mesela daha en başından he, cami hocası tacizci, yenge paragöz, geç onu.
Bu tecavüzcü. Aha bu mağdur. Ama işin güzeli bunların hiçbiri olmadı. Şimdi düşününce daha en başından bu ön yargıyla yaklaşmak, ay biz ne ara böyle olduk değil de ne ara böyle düşünmeye, bu ön yargılara alıştırıldık sorusunu getiriyor akla. Ama dizide asıl olan gerçekte eleştirdiğimiz karakterleri dizide de görüp irite olmak değil, hoşlanmadığımız o karakterin de yaşamını, psikolojisini anlayarak ötekileştirmemek. Ulan o farklı ben farklı, ötekileştirmeyip ne yapacağım? kırk çeşit insan var. Öteki olsa ne olur ki? Çok şey olur. Toplum bölünür. Toplum bölünürse mesela en basiti tesettürlü kadınlar ve tesettürsüz kadınlar siyasi bir tartışmaya dönüşebilir. Modası geçti gerçi ama politika malzemesi olarak kullanılırsa iki grupta birbirinden nefret eder. Bir toplum ne kadar bölünürse o kadar boku yer. Şimdi detaylarını anlatmaya gerek yok herhalde. İşte dizi diyor ki gerekiyorsa Sinan'ı bile anlamak gerek. Kimseyi kötü göstermiyor aslında. Olduğu gibi ve neden böyle olduğuyla izletiyor. Bunu daha iyi anlamak için Bir Başkadır dizi karakterlerinin psikolojik analizini yaptım. Bakalım siz de bu analizden sonra karakterlere olan ön yargınızı kırıp
Abi evet ya, biz bu.
Tamam tamam tekrardan yapmayacağım. Sinan'dan başlayalım. Sinan gibiler ıssız adam kaybedenler kulübü havasında takılan kadın erkek çoğumuzun tiksindiği bir tip işte. Ama var böyle tipler. Adam bir defa obsesif. Gülbin'i ve Melisa'yı nesnelleştiriyor. Yani Gülbin ne istemiş, Melisa ne hissetmiş umrunda bile değil. Yeter ki evine gelsinler. Akşam gelsene bana. Hatta aynısını Meryem'e bile yapıyor. Başörtüsü sahnesinden anlarsınız. Peki sizce Sinan'ın duygusal sahneleri neden hep tuvalette geçiyor? Abla Türk'ün aklı ya kaçarken ya s**erken. Freud'la ilgili anlattığım videoyu izleyenler bilir. Çocukluğumuzda psikoseksüel olarak birkaç evre atlatırız. Bunlardan biri de anal dönemdir. Bu dönemdeyken ebeveynler tarafından cezalandırıcı, fazla baskıcı bir ortama maruz kalan insanlar ileride cimri, aşırı titiz, acımasız bir şekilde eleştiren ama eleştirilmeye tahammülü olmayan bencil bir yetişkin olabilir. Temel amacı kusursuz olmaya çalışmaktır ve bunlara göre içeride tutulan şey değerlidir. İşte Sinan da annesinin onu değersiz gördüğü gibi o da kendi arkasından mal diye konuşan veya yüzüne karşı seni ciddiye almıyorum diyen kadınları gidip şak diye buluyor. Çünkü ne demiştik? Küçükken maruz kaldığımız duygular, olaylar kötü olsa bile ileride aynı duygu ve olaylar bize konfor alanı sağlar. Bununla bağlantılı olarak bir de rahmetli babasıyla olan rekabetini görüyoruz. Annesi kıyma kavurdum dediğinde ben sevmem rahmetli severdi diyor. Annesi de bunun üstüne komşunun oğlu seviyor diyor. Belli ki Sinan çocukluğundan beri başkalarıyla kıyaslanan biri. Hatta Meryem'in yaptığı kıymalar da o yüzden Sinan'ın buzdolabında bozulup gidiyor. Bu detaylar Sinan'ı daha çok öfkelendiriyor. Çünkü tüm bunlar tam da psikoseksüel evrede tamamlanmamış yerleri tetikliyor. Ah, tiksindiğimiz Sinan'a bile hayat kolay değil işte. Gene de pezevengin teki. Gelelim Meryem ve Peri'ye. Meryem ve Peri diyorum. Çünkü her ne kadar sosyokültürel ve ekonomik açıdan farklı ailelerde büyümüş olsalar da Aslında çok benzer şeyler yaşıyorlar. Meryem bastırılmışlığından ötürü Sinan'a karşı olan duygularını kendine bile açıklayamayıp sürekli bayılmalar yaşıyor. Bu da gene cinselliğin bastırılması olarak yorumlanabilir. E haliyle psikoloğa giden Meryem bu konunun açılmasından da çok rahatsız oluyor.
Ne konuda?
Aynı şekilde herhangi bir bastırılmışlığı olmadığını düşündüğümüz Peri de Meryem'in bastırılmışlığından, cahilliğinden rahatsız oluyor ve içten içe onu yargılıyor. Bir terapist olarak bunu yapması rahatsız hissettiriyor ve aynı şekilde Peri de kendi terapistine gidiyor. Konunun detayı sorulduğunda tıpkı Meryem gibi o da konudan kaçıyor. Peri'nin Meryem'den neden bu kadar rahatsız olduğunu Freud sürçmesi dediğimiz olayla anlamış oluyoruz. Peri bir bölümde Meryem'e Hazal diye sesleniyor. Son derece burjuva bir ailede yetişmiş, annesi baskın ve elitist bir kadın olan Peri'nin sıkıntılı kısmının o tarafta bir yerde olduğunu izleyici olarak tahmin ediyoruz. Evlerinde daha önce bulunmuş olan Hazal isimli tesettürlü birinin annesiyle olan ilişkisi olabilir bu mesela. Peri Meryem'in tetiklediği travmasını çöze dursun, dizide Meryem'in kendi karakterinin olmadığını izliyoruz. Onu sadece evin temizlikçisi, çocukların halası, abinin kardeşi, hocanın öğrencisi olarak görüyoruz. Ama bu kadın ne istiyor, ne düşünüyor, ne hissediyor? Onlar yok. Olanı da dile getiremediği için bayılıyor ya zaten. Terapi sahnelerinde bile yengesine yapmış, abisine demiş, çocukları okuldan alacakmış. Hep bunlardan bahsediyor. Kendine dair hiçbir şey yok. Sorulunca da zaten konudan kaçıyor. Sinan Bey yüzüne bakmıyor. Peri gerçekten dinlemiyor. Kendi olaylarıyla meşgul. Yenge zaten Araf'ta. Abisi iki laf bile ettirmiyor. Hoca desen herkese ne anlatıyorsa ona da aynı hikayeyi anlatıyor. Meryem'i ilk defa insan yerine koyup uzun uzun konuşan, onu düşünen kişi Hilmi oluyor. Halbuki en başta Meryem izlediği dizilerdeki dünyaya daha yakın olan Sinan'dan hoşlanırken zamanla hocasının lafına gelip Hilmi'den hoşlanıyor. Meryem'in tek sorunu çevresine, aldığı sorumluluklara bağlı olarak birey olamamak. Geldik Yasin'e. Herkesi sesiyle, otoritesiyle bastırmaya çalışmasından dolayı itici bir karakter gibi görünse de aslında yaralı kadınlara ilgisi olan duygusal biri olduğunu görüyoruz. İşte o yüzden Ruhiye'yi iyileştirmeye çalışıyor ama bildiği yöntemlerle. Ya da hocanın kızını yaralanmış görünce ona karşı istemsiz olarak ilgi duyuyor. Yasin'in psikoanalizini yapabilmek için çocukluğuyla ilgili bir bilgiye ulaşamıyoruz ama konuşmakla ilgili bir derdi olduğu ortada. Karısı bir şeye cevap vermeyince sinirleniyor. Kardeşi dediği lafın devamını getirmeyince sinirleniyor. Çocukları zaten hiç konuşmuyor. Evdeki bu gergin sessizlikten dolayı belki kendisi her şey adına konuşmak istiyor, hem de bağıra bağıra.
Ruhiye! Hasta etme insanı. Ağzını açtın, bir laf ettin.
Yasin'in karısı Ruhiye desen dizi boyunca kendine zarar verip boş bakıyor. İçinde yüzleşemediği bir derdi var.
Onun hırsıyla kendine zarar veriyor. Belli ki birinden zarar görmüş diyoruz izlerken. Kendine zarar veren insanlar başkası tarafından zarar görüp karşılığını bir türlü verememiş olan insanlardır genelde. Sonradan anlıyoruz ki Ruhiye çocukken köyde istismara uğramış. Sonra bir şekilde Yasin'le evlenmiş. Daha sonradan Yasin ona istismarcısının öldüğünü söylediğinden beri de bu hale gelmiş. Çünkü kendisine zarar vermemesi için o kişiyle yüzleşip içindeki öfkesini atması gerekiyor. Fakat öldüğünü öğrendiğinde tek çözümü köye gidip mezarına tükürmekte buluyor. Ruhiye bunlarla yüzleştiğinde üstünden ölü toprağını atıyor ve hiç konuşmayan küçük oğlu da konuşmaya başlıyor. Bu sahneden gene anne babanın psikolojik travmasının çocuğa nasıl aktarıldığını görüyoruz. Bu arada Peri'nin terapisti olan Gülbin de gene zıt kutupların ilişkisini çok iyi özetliyor bize. Peri ile Meryem'e göre Gülbin'den farklı olan bir şey var. O ikisi olaya sadece kendi tarafından baksa da Gülbin o iki tarafa da dahil olan birisi. Çünkü bahsettiğimiz o düşük sosyokültürel seviyeden kendini geliştirerek ayrışmış fakat bir tarafı da halen o tarafa mahkum olan birisi. Mahkum olan tarafını ablası Gülhan canlandırıyor. Gülhan sosyoekonomik olarak kendini bir şekilde yükseltmiş. Gülbin'in aksine tesettürlü, kendi köklerinden kopmamış ama sosyokültürel anlamda kendini geliştirmiş olan kardeşine de öfkeli birisi. Zaten o yüzden diyor, sen okudun tabii, biz cahiliz, bizi dinleme, sen o havuzlarda, spor salonlarında kim bilir neler yapıyorsun. Bunu derken de aslında gerçekten merak ediyor o hayatı. Gelelim hoca ve kızı Hayrun Nisa'ya. En başta da dediğim gibi izlerken hocaya çok önyargılı yaklaştım. Çünkü içinde bulunduğumuz ülke ve birçok şeyin içinin siyaset uğruna boşaltılması, cehalet bize böyle düşünmeyi dayatıyor. Fakat izlerken hoca gibi bir karakterin aslında senden ne kadar farklı olursa olsun tıpkı sen gibi inandığı, sevdiği, saygı duyduğu şeyler olduğunu görüyorsun. Hoca da aslında bu şekilde olması gerektiğinin farkında. O yüzden de kendi düşünce yapısına uygun olmayan evlatlık kızı Hayrun Nisa'nın başını açmasına, elektronik müzik dinlemesine, üniversiteye geri dönmesine saygı gösteriyor. Biliyor ki bir insan içinde ne düşünürse o kişidir aslında. Uygulamaya dökse de dökmese de düşündüklerimiz bizi biz yapar. İşte böyle dizi zıt kutupları bir araya getirip desem budur diyor. Herkesin bir arada bulunması. Bir tarafta ülkenin tüm gerçeklerine rağmen kendini geliştirip o taraftan soyutlanan okumuş aydın kesim, bir tarafta da eline fırsat geçmemiş veya fırsata rağmen cahilliği kucaklayan kesim var. Peki bu eleştirileri yapan ben hangi kesimden miyim? Hiçbiri. Filtre kahveye şeker atıyorum ben. Ama katlanamadığım bir şey var ki o da uzun sessiz bakışmalar.
Keşke biraz daha uzatsaydın.
<laughs> Daha uzatsam ben bile izleyemem kendi videomu.